Dedim ki ya ben satacağım zaten, hepsini sana vereyim.
OTC yaptın yani.
<laughs> Aynen OTC yaptım. 100 küsür dolarlardan arkadaşıma hepsini satmıştım öyle. Tabii sonra çok özür dileyerek beni geri aradı.
<laughs>
<laughs> Ağlayarak aradı yani. Keşke satmasaymışım diye.
Güzel bir anı olmuş.
<laughs> Yani 4 milyar dolar alıp hiçbir şey yapmayan, içinde proje üretmeyen, etrafına hiçbir faydası olmayan başka bir coin yok herhalde piyasada. Mesela yanlış adrese token gönderip portföyümün %30'unu kaybettiğim de oldu.
Wow.
İşte çok beğendiğim bir projeyi görüp işte all in girip spot da olsa spot'tan leak olduğum da oldu. Yani <laughs> olabiliyor yani böyle şeyler.
<laughs>
Piyasa böyle bir yer.
Altuğ Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Piyasalar canlandı. Biz de çok iyi olduk. Sizlere fan tokenlar ağırlık olmak üzere birkaç soru hazırladık. Müsaadenizle hızla sorulara geçiyorum.
Tabii.
Şu anda fan tokeni olmayan kulüplerden hangisinin tokeninin çıkmasını isterdin ya da bekliyorsun?
İsteyeceğim Liverpool var. Taraftarı çok ateşli olmasından kaynaklı. Beklentim de o yönde ama ne zaman olur bilmiyorum. Keşke bilsem. <laughs>
<laughs> Peki Amerika takımlarından takip ettiğin bir fan token ekosisteminden bir coin söyleyebilir misin?
Ya Amerika'da maalesef bu FTX olaylarından sonra takımların bir geri çekilme olayı oldu. O yüzden hani yani olsaydı en çok isteyeceğim Chicago Bulls olurdu. O da hani hem Bull olmasından hem çocukluğumuz işte Michael Jordan falan onlarla geçtiği için onu çok isterdim yani açıkçası ama tabii biraz geri çekildiler onlar.
Anladım. Teşekkür ederim. Fan token portföyünde tuttuğun takımı coin'i var mı? En çok tuttuğun fan token hangisi?
Var. Hatta ilk alanlardanım tuttuğum takımın fan token'ını. Bu da Galatasaray'ın ilk çıktığı zaman zaten biz çıkarttığımız için o zaman da benim hani öyle bir fırsatım olmuştu. 1905 tane Galatasaray fan token almıştım. İşte dokunmadım. Hala duruyor onlar. Benim için manevi bir değeri de var tabii. Bir daha hani satmam herhalde uzun yıllarca.
Aa, harikaymış. Peki sonraki sorum. Zamanda geriye gidebilseydin hangi kripto paraya yatırım yapmak isterdin?
Ya Bitcoin yani.
Bitcoin.
Ya zaten yapmıştım ama keşke daha çok yapabilseydim diye <laughs> düşünüyorum.
Kaç yılında ilk yatırımını yaptın?
Ha bir de Ethereum bu arada. Ben 2016'da ilk girdiğimde 500 dolar falandı. İşte 500 doları o zaman hani 500 dolarımı zar zor biriktirip almıştım. İşte sonra 700'e çıktı, bir tane daha aldım falan, öyle gitti. Ama aslında Bitcoin'den çok belki de Ethereum da diyebilirim. Çünkü o zamanlar Ethereum 2 dolar, 1 dolar falandı. Al sat yapıyorduk. İşte 2 dolara, 3 dolara çıkınca satıyorduk falan böyle. Keşke hiç satmasaymışım diyeceğim coinlerden biri de yine Ethereum'dur.
Peki kaç dolarda tamamını sattın Ethereum ve Bitcoin'lerini?
Ethereum şöyle söyleyeyim. Bir arkadaş benden Ethereum almamı rica etmişti onun için. 2017 yılında. O zamanlar sanırım 100 küsur dolardı. Dedim ki ya ben satacağım zaten, hepsini sana vereyim.
OTC yaptın yani.
<laughs> Aynen OTC yaptım.
<laughs>
100 küsur dolarlardan arkadaşıma hepsini satmıştım öyle. <chuckles>
Arkadaşın şu an hala kriptoyla ilgili mi?
O sonra beni aradı, Allah belanı versin dedi. Niye dedim, token düştü dedi.
<laughs>
İşte 100 dolardan herhalde 100-150 dolardan 80-70 dolara düşmüştür o zaman. Sonra dedim ya ben ne yaptım? Sen istedin, ben sana verdim. Hani tabii ondan sonra Norveçliydi bu arada. Dedim ben seninle konuşmayacağım bir daha. Sen istedin, ben hani zaten piyasadan satacaktım, sana vermiştim. Tabii sonra çok özür dileyerek beni geri aradı. <laughs> Ağlayarak aradı yani. Keşke satmasaymışım diye.
Güzel bir anı olmuş.
<chuckles>
Sonraki sorum. Bir coin'i silme hakkın olsa hangi coin'i silerdin veya dumplamak isterdin?
Ya piyasada şu ana kadar hani çok büyük bir yatırım alıp 4 milyar dolarlık bir yatırım alıp EOS adında bir <chuckles> çıkan bir coin var, bir proje var. Bir blockchain var. Sanırım EOS'u silerdim komple. Çünkü hani 4 milyar dolar alıp hiçbir şey yapmayan, içinde proje üretmeyen, etrafına hiçbir faydası olmayan başka bir coin yok herhalde piyasada. Ama şu anda son dönemde Türkiye'de bir atılım yaptılar. Umarım hani o da başarılı olur da bir şeyler görürüz yani. Ciddi bir yani ICO'da ya şaka değil arkadaşlar. 4 milyar dolar para toplamış bu adamlar ve ortada hiçbir şey yok.
Kaç yılında?
2017 falan herhalde. 2017-2018 olması lazım. Yani o tam ICO dönemleri vardı. 2016-2017 o dönemde böyle kovboy şapkalarıyla şovlar yapıp sonra hiçbir şey çıkartmayan bir proje.
<laughs> Çok yükselmişti bir zamanlar, çok popülerdi. Son boğada pek görünmedi ama.
Ya fiyat odaklı değil de hani ben hani tabii ki fiyat yükseliyor, düşüyor.
Evet.
Boğada her şey yükseliyor. Ayıda her şey düşüyor. Ama olay topladığın parayla bir şeyler üretmek, bir fayda yaratmak ki bu ekosisteme. Hani bunu göremedik. O yüzden dumplardım. <chuckles>
Süper. <laughs> EOS fanları tarafından <laughs> ufaktan bir linci görebiliyorum.
Fanı olduğunu düşünmüyorum en azından. Hiç kimse kazanamamıştır.
<laughs> Evet, hiç görmüyorum. Sağda solda normalde hep yazarlar ya tweetlerin altına.
<chuckles>
100x 100x. EOS'ta hiç yok. EOS kendi halinde stabil olarak takılıyor ya da gerektiği zaman dumplanıyor herhalde. <laughs> Teşekkür ederim. Sonraki sorum. En beğendiğin fenomen kim? Takip ettiğin fenomenlerden birkaç isim söyler misin?
Ya en beğendiğim fenomenler hani son dönemde böyle ciddi bir şekilde ön plana çıkmış olan Efe var. Efe Bulduk var. Çok seviyorum kendisini. Ciddi bir bilgi birikimiyle, araştırmasıyla destek oluyor herkese, yardımcı olmaya çalışıyor. Selcoin zaten hani bu işin OG'lerinden dediğimiz erbabı.
Erbabı.
Çok severim. Bir de Lord of Crypto'yu çok seviyorum.
<laughs>
Çok makara adam. <chuckles> Yani işini de güzel yapıyor.
Evet.
Yani tabii ki ya herkesin bir yoğurt yiyişi vardır. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Hepsinin farklı özellikleri var. O yüzden üçünü de çok seviyorum diyebilirim.
Hepsine selam olsun. Hepsiyle de görüşmelerimiz devam ediyor. Her zaman bekleriz programlarımıza da.
Ya birkaç tane daha var. Onlar da hani söyleyeyim aslında.
Lütfen, lütfen.
Yani Kripto Kemal'i mesela çok severim. Coin Kafası'nı çok severim. İşte yani aslında bir sürü var. Şimdi aklıma gelmeyen. İşte Barış Kardeş çok çok severim.
Evet.
O da şeye taşındı, Karadağ'a taşındı.
Ya aslında bizim piyasamız çok güzel bir piyasa da işte böyle bazen çürük elmalar da çıkıyor, onları ayırmak gerekiyor. O yüzden hani bu işin dediğin gibi erbabı olan insanları takip edip onların da desteklediği isimler, etkileşime girdiği isimlerle birazcık daha dikkatli olmak, içli dışlı olmak lazım, doğru.
İçli dışlı olmak lazım. Evet. Teşekkür ederim. Evet, birazcık da trade hayatınla ilgili bir soru hazırladım. Tek seferde yaşadığın en büyük kayıp ne oldu veya nasıl oldu veya yüzde verebilir misin bize?
Yani tek seferde yani çok oldu.
<laughs> Bir günde atıyorum portföyümün %50'sini kaybettim.
<laughs> Ya %50'sini ya bir günde kaybetmedim hiçbir zaman ama bir senede %70'ini falan kaybetmişim olabilir yani.
<laughs> Tüm kriptoya girenler gibi <laughs> sen de mi?
<laughs> Tabii yani oluyor yani mutlaka oluyor. Ya mesela yanlış adrese token gönderip portföyümün %30'unu kaybettiğim de oldu.
Wow. Bu.
İşte bir anda gaza gelip long açıp işte 50x long açıp işte hiç beklemediğim bir anda lik olduğum da oldu. İşte çok beğendiğim bir projeyi görüp işte all in girip spot da olsa spot'tan lik olduğum da oldu. Yani <laughs> olabiliyor yani böyle şeyler.
<laughs>
Piyasa böyle bir yer. Kripto piyasası özellikle bir de regüle olmadığı için hani beklenmedik şeylerle karşılaşabiliyorsun. O yüzden hani bir tane değil de bir sürü var. <laughs> Ama bunların hepsi tecrübe.
Peki şunu merak ediyorum. Yanlış hesaba gönderdiğin hangi ağdı? Onu çok merak ediyorum.
O Ethereum ağında bir sıkışıklık olmuştu. Ben Ethereum'larımı Bitstamp, Binance'ten Bitstamp'e göndermeye çalıştım.
Evet.
Binance'te otomatikman o arada Ethereum ağı kapalı oldu. Ya bir şey vardı Binance üzerinde.
Bakım yapıyor kimi zaman.
Herhalde Ethereum ağına bir yani bakım yapıyordu Binance.
Evet.
Otomatik olarak BNB Chain koymuş şeye. Ben de bakmamışım. Nasıl olsa Ethereum'u Ethereum'dan başka gönderecek halin yok diye düşünerek gönderdim.
Diğeri de desteklenmiyor.
Ve öyle olduktan sonra baktım boşluğa gitti.
<laughs> Boşluğa gitti. <laughs>
Yani Bitstamp'in peşinden çok koştum da. Ya bazı borsalar çünkü şey yapıyor. Hani
İletişime geçiyor, geri gönderiyor.
evet, geri gönderiyor yani. Çünkü yapman gereken aslında private key girip ağ değiştirmek hani baktığın zaman ama Bitstamp arkada bir custodial service kullanıyormuş BitGo adında. BitGo'nun da işte BNB desteği yokmuş da dıdısının dıdısı.
Hediye ettin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Geçmiş olsun.
Evet. Evet.
Evet, son soruma geçiyorum. Kriptodan para kazandıktan sonra hayatın nasıl değişti?
Ben kriptoyla işte 2016 yılında tanıştım. O zamanlar master yapıyordum. Spor yönetimi üzerine master yapıyordum ve Bitcoin'i aslında gördüm, anlamaya çalıştım. 6-7 ay araştırdım. İlk alışım 7 ay sonra falan. Kim bu dolandırmaya çalışıyor bizi falan diyerek böyle girdiğim bir şeydi. Sonra aşık olarak devam eden bir hikaye. Benim hayatımı yani 180 derece değiştirdi. Çünkü ben işte spor odaklı gitti. Aslında küçüklüğümden beri hep teknoloji hayranı, işte kendi web sitelerimi yapan, işte kulüpler için çalıştığım kulüpler oluyordu, amatör kulüpler. Onların web sitelerini yapıyordum işte. Çocuk yapıyor işte bir şeyler falan, WordPress'ten öyle öyle bir büyüdüm. Ama işte Bitcoin'le beraber ve kripto sektörüyle beraber Tokenizasyonun yaratabileceği değeri anlamaya başladım. Ve bu benim hayatımda çok büyük bir değişikliğe sebep oldu. Bu da aslında şundan kaynaklı: ekonominin ve işte tokenizasyonun getirdiği, yarattığı ekstra değer katmanının bizim tarafımızdan da yaratılabileceğini fark ettim. Yani artık değer üretebildiğimi fark ettim.
Değer üretebiliyorsun.
Evet. Yani benim de bir şekilde fikirlerimle veya işte markaların da bir şekilde ürettikleri o marka algısıyla ekstra bir değer katmanı yaratabileceğini gördüm. Ve bu da benim bu alanda gitmem gerektiğini böyle benim geceleri rüyama giriyordu işte. Eğitim sektörünü nasıl değiştiririz, sporu nasıl değiştiririz, işte buradan değer nasıl yaratırız. Zaten master tezimde işte futbol ekonomisi içerisinde işte tokenizasyona, blockchain'e nasıl yeni bir değer yaratılır üzerine bir master tezi yazmıştım 2017'de. Ve tabii ki bununla beraber hayatımda ve dediğim gibi çok ciddi bir farklı bir yere gitti ama ben kariyer olarak seçtim yani bunu. Spor üzerine, spor teknolojisi ve blockchain'i kariyerim olarak belirledim. Çünkü zaten öyle bir alan yoktu daha. Ben o zaman hani şey yapmaya çalışırken. Çünkü küçüklüğümden beri hep işte herkesin yaptığı şey yapmasam mı? İşte acaba benim istediğim şey bu değil galiba. Hani hep böyle düşündüğüm için ilk defa boş bir alan bulmuştum kendime. Hani yapılmamış bazı şeyler var. Ben burada yeni bir şey üretebilirim noktasına bakarak hayatımı bu şekilde değiştirdi diyebilirim. Yani kazandığım para da tabii ki bunun üstüne tuz biber oldu. Çok güzel oldu. Çünkü antrenörlük yapıyordum. İşte üniversite master yaparken işte rektöre, işte profesör hocalara bilmem nelere orada işte antrenörlük yapıyordum. CrossFit öğretiyordum. İşte fit kalmalarını sağlamaya çalışıyordum. Kulüpte çalışıyordum bir Norveç kulübünde. İşte orada 12 yaş altı çocuklara antrenörlük yapıyordum. İşte her iki günde bir onlara antrenmana çıkıyordum ama zor geliyordu. Çünkü kazandığım para çok düşüktü. Kriptoda kazanabileceğin paranın sınırı olmadığı için hani oradaki aldığın risklerle hedeflediğin noktalarda bazen hedeflediğin noktaların çok daha üstüne çıkabildiğin için belli bir yerde senin için sınırların kalktığı, hayal gücünün çok daha ilerleyebildiği bir alana geçiyorsun. Ve ben de hani bu alanda çok mutluydum. Çünkü dediğim gibi işte boş bir alan benim için oyun oynayabileceğim, keyifli şeyler yaratabileceğim, işte kulüplerle gidip ya böyle bir şey var biliyor musunuz?
Evet.
Hani ilk defa bir şey anlatıyorum, ilk defa duydukları bir şey anlattığım bir noktaya geldiği için hani zevkle yaptığım bir iş haline geldi. Hani parasından çok ben hani evet o hazla çok mutlu oluyorum.
Verdiği haz aslında. Evet. Hem sen kendine bir şey kattın hem de ekosisteme çok büyük bir şey kattın aslında. Ekosistem adına da sana teşekkür ederim. Bütün dünyaya bu sistemi tanıtmaya uğraştığın için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Altuğ Bey. Bize kadar geldiniz, konuğumuz oldunuz. Fan tokenları hakkında bilgiler verdiniz. Çok sağ olun. Peki bir şeyler söylemek ister misin son olarak izleyicilerimize?
Ben teşekkür ederim. Çağırdınız, beni ağırladınız burada. <laughs>
<laughs> <laughs>
İzleyicilerimize de bu güzel ekibi mutlaka izlemelerini ve abone olmalarını öneriyorum. Görüşmek üzere.
Altuğ Bey'in de hesabını alt tarafa bırakıyoruz. Linklerden de ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.